Arkadaşlar iyi akşamlar. Ee, sorulan analiz olarak istenen e, altcoin'lerden bir tanesi de Lunc'tu arkadaşlar. Evet, Lunc şu an itibariyle yatırımcısını aşırı derecede kaybettirdi ve aşağı yönlü hareketlerle habire aşağı gelmekte. Arkadaşlar şu an Lunc'un bulunduğu kanal aralığı bakınız o kadar önemli bir noktaya geldik ki. Nasıl bir noktaya geldik arkadaşlar? Start verdiği yükseliş yaptı. Kanal aralığına kadar getirdiler. Buradan yüzde yüz seksen yükselmişti. Ondan sonra bir düzeltme, daha sonra da altı x yapmıştı. İşte bu dip bölgesi en dip bölgesine kadar, güçlü destek bölgelerine kadar getirildi. Bundan sonraki aşağı hareketler arkadaşlar, Bitcoin ile ilgili şu an için ciddi bir satış olmadığı sürece, yatayda ya da yukarı yönlü hareketini devam ettirdiği sürece şu an için ben Lunc'ta düşüş daha fazla beklemem. Ama böyle bir senaryoda eğer Bitcoin satış yerse o şartlarda aşağıları beklerim arkadaşlar. Peki kötü senaryo gerçekleşirse daha ne kadar aşağı inebilir? Böyle bir senaryo gerçekleşirse arkadaşlar şu anki mevcut destek bölgesi kırılırsa yüzde üç buçuk aşağıda elli dört elli, bu bölgenin kırılması durumunda aşağıda elli bir doksan yedi ve aşağılarda kırk altı on beşe kadar yüzde on sekize kadar iğne atıp aynen burada olduğu gibi toparlayabileceği bölge var. Şu an için Lunc'un görülen kötü senaryo gerçekleşirse yapabileceği benim gördüğüm potansiyeller arkadaşlar. Peki yukarı yönlü harekette arkadaşlar, yukarı yönlü harekette Lunc öncelikle kırması gereken dirençleri var. Bayağı bir direncimiz var arkadaşlar. Çok direncimiz var. elli dokuz doksan üç yüzde dört yukarısı, bu bölge kırılması durumunda altmış üç doksan sekiz ve bu bölge kırılırsa bir sonraki takip bölgesi altmış yedi seksen dokuz yüzde on sekiz yukarısı ki bu bölge kırılırsa hızlı bir yükseliş gelir arkadaşlar bundan sonra yüzde otuz iki yukarısı yetmiş altı. yetmiş altıdan sonra bir sonraki takip bölgesi seksen üçler olacaktır. yüzde kırk dört yukarısı, yüzde kırk dört yukarısı seksen, e, seksen üç dediğim arkadaşlar sekiz bin üç yüz sekizlerin üzerinde atabilirsek bakın arkadaşlar bu kanala girmiş olacağız. Bu kanalda da yukarıda yeni e, direnç bölgeleri, yeni hedefler doğabilir ama şu an için takip etmemiz gereken kritik bölgeler aşağıda ve yukarıda bunlar arkadaşlar. Yakın zamanda haftalık ya da aylık bazda şu an için benim Lunc'ta gördüklerim iyi ya da kötü senaryo bu. Çok fazla uzun video olmasını istemiyorum arkadaşlar. Hemen videoyu paylaşmak istiyorum. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. Bu kötünün de bir sonu gelecek elbette ki. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar. Videolara like atarak, kanala abone olarak eğer abone değilseniz ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.